Kitabın adı Süper Defter adlı setin birinci kitabı olan Süper Gözlerim Olsa Allah'ı Görebilir Miyim adlı kitabıdır. Kitap 92 sayfadan oluşuyor. Kitabın kısaca konusu. Kitabımdaki çocuk kendini süper çocuk olarak adlandırıyor. Ve de aklına takılan birkaç soruyu babaannesine, yani kendince süper babaannesine soruyor. Bu sorulardan birisi derisinin süper olduğu ve bu yüzden hemen kendi kendini iyileştirebildiğini söylüyor. Fakat onun babaannesi ise o yarayı Allah'ın iyileştirdiğini söylüyor. Ve de çocuk Allah'ı ondan sonra çok fazla sevmeye başlıyor. Kitabım bunu anlatıyor. Bu kitabımda en etkilendiğim yer, bu çocuğun Allah'la ilgili şeyleri duyunca onu daha çok sevmesi beni çok etkiledi. Bu kitabımdan Allah'ın bizi çok sevdiğini öğrendim.